Hepinize selam dostlar, ben cvx. Bugün aludhx'le birlikte bomba atacağız birbirimize. Hoş geldin aludhx kardeşim benim.
Hoş buldum kardeşim de ben bomba almayı unuttum ilk round diye. Ne yapacağız?
Onu alabilirsin, geri dön. Evet, videoyu SkinsVIP'nin çekilişiyle bölüyorum arkadaşlar. Benim kodumu kullanarak use kod kısmından Creator Promo Code kısmına gidip benim kodumu kullanıyorsunuz. Ondan sonra burada ücretsiz bir tane USPS'iniz var. Buraya hemen katılıyorsunuz. 4 gün içerisinde bu açıklanacak. Buna katıldıktan sonra geliyorsunuz. Buraya cvx yazarak bulabilirsiniz. Buraya geldiniz. Bir de 2 dolar depozitli yatırdığınız zaman bu Tec-9 çok beğenmiyorum ama arkadaşlar, bunu da kazanabilirsiniz. Hadi videoya geçelim.
Sen beni öldüreceksin ama. Atan aynı. Atma bomba.
Yo, ne alakası var?
Bekle bir. Bombayı alayım. Kazanan ne kazanıyor? Ben bedavaya gelmem bak. Bunu biliyorsun.
Kazanan sürpriz. Ben videoya göstereyim, sana sürpriz olsun, olur mu?
20 saniyelik alışveriş süresi de olduğu için seni öldürmeye geliyorum. Seni öldürmem gerekiyor.
Tamam hadi öldür. Tamam öldür. Kazanan arkadaşlar şöyle benim sevdiğim nacizane kasadan var. 3 tane. Ama içinden güzel bir şey çıkarsa azıcık vermeyeceğim.
Sonuna kadar benim. Ben sana o bıçağı çıkarttırdım. Daha ne istiyorsun? O E.
Bakacağız bakacağız. Bakalım bombalarda iyi misin aludhx? Hatırlarsın burada beni yenmiştin. Bunun intikamını almam lazım. Molotof mu abicim? Bombadan kastımız molotof da mı vardı ama?
Bütün grenade'leri atabilirim kanka. Ne var bunda?
Mantıklı, haklı. Adam haklı. Öyle bir kural koymadık sonuçta.
Ananın amına koyayım.
Mı patladı? Uy.
Hileyi kapat.
Aradan, aradan.
Grenade'de bile hile açtı.
<laughs> Grenade'de de hile açıyormuşum ya.
Loser. Grenade'de bile hile açtı.
Volek mi var?
Bir şey demiyorum. Yo, bombaların tahminini gösterince var ya.
Öyle bir hile mi varmış ya? Bak yeni öğreniyorum.
Tabii oğlum.
Burada yoksun. Ben bir gölge gördüm ama. Ben almayı unuttum yine ya. Yan haritaya atmasaydın iyiydi.
Ananın amına öldüm.
<laughs>
Yok, ben burada sanırım biraz fazla kötü gibiyim ya. Bomba zormuş abi.
Ya bomba... Sen bomba atmayı bilmiyorsun da ondan ya. Gel sana öğreteyim.
Ben utility kullanımını bilmiyorum, yalan yok.
Gel sana öğreteyim bak. Molotof böyle atılıyor. İzle. Atamadım ananı. Sen buradasın ha. Göstermeden mi? O zaman şöyle bir hareket yapalım.
Burada büyük ihtimal. Şöyle atsak.
Acaba beni bulabilecek misin?
Ben seni bulacağım. Seni bulduğum yerde. Hoş geldin. Ne yapıyor bu?
Bombanın geçişe bak sikeyim.
<laughs> Ne yaşandı orada?
Ta kafamda patladı. Senin eğimini sikeyim.
Nasıl molotof atıyor ya? Düşmanın mıyım kardeşim ben senin? <laughs> Çatıda bir de ya. Bir de çatıda ya. Oy.
Abi 6 damage vurabiliyorum adama sadece. Bir de bıçakla ölmüş gösteriyor beni. Nasıl bıçakla vurdun kanka beni?
Herhalde fırlattım. Bu dönüyor ya kendi kendine. Elimden çıktı sanırım.
Şaruken mi o kanka ya? Hiç eğlenmiyorum videoda arkadaşlar.
Attım.
Bilginiz olsun. Hiç eğlenmiyorum.
Yok, bunun intikamını almak zorundayım.
Zorla tutuluyorum.
Yapacak bir şey yok. Ben bunun intikamını <laughs> Bu arada bu fikri yine ChatGPT'den öğrendik. <laughs> Yapay zeka şu sıralar çalışıyor. Aludhx'in kölesi olmuş. Doğru mu o bilgiler?
Doğru. Sen de SkinsVip'in kölesi olmuşsun.
Evet, SkinsVip burada videoyu bölüyor. Henüz SkinsVIP'ye kayıt olmadıysanız açıklamadaki linkten kayıt olabilirsiniz. Ama ben linke basmam derseniz use code, use creator promo code kısmından CVX yazarak %20 bonusunuzu kapmayı unutmayın. Free Case kısmından yaptığınız depozitelerle birlikte ücretsiz kasalarınızı açmayı unutmayın. Check-in kısmına gelerek her gün günlük hediyelerimizi toplayıp Free Coin kısmından her gün bedava coinlerimizi toplayıp ardından Turntable kısmından çarkımızı çevirebilirsiniz. Ben çark çevirmem derseniz market kısmına gelerekten coinlerimizi harcayaraktan skinler elde edebiliriz. Sitedeki çekilişlere katılmak için More Giveaways deyip buradaki çekilişlere katılabilirsiniz. Katıldığınız çekilişleri görmek için de My Giveaway kısmından katıldığınız çekilişleri görebilirsiniz. O birazcık ya doğru, evet, o birazcık değil bayağı doğru. <laughs> Neredesin? Yoksun. Gene yok oldu bu. Bizim ufacık haritada birbirimizi nasıl bulamıyoruz?
No clip açtım.
Nokta açmış harbiden.
Oo, molotofa bak.
Eh. Aha, yedi bombayı. Bence buna bir sınır koymamız lazım. Yani şöyle sınır. Alan olarak. Ananı ölüyorum. Aa, ölmedim. Öldüm.
Ah, ilk şeyimi aldım amına koyayım.
Tebrik ediyorum seni.
Sonunda ya.
<laughs>
<laughs> Gerçekten sonunda ya.
Evet.
Of baba oynuyor amına koyayım.
Ağzına flash mı atsam bir de? Ama ne oldu?
Flash olmasın videonun kalitesi için bence.
Flash olmamalı zaten. Yoksa ben sana küfür ederim. Ama elimden bırakamıyorum. Şuna bak. Baksana bak nasıl geziyorum bak. <laughs> Hadi. Yok. Yanlışlıkla flash attım. Sen pusuyor musun bildiğin ya? Koyayım patladım.
Oh kolaydı.
E sen de patladın.
<laughs> Kolaydı.
<laughs>
Hayır. Ben sonuçta seni ilk öldürdüm. Seks kazandı. Konu gitti.
Of ya. Ben zırh almayı unutmuşum ya.
Malsın.
Yapacak bir şey yok ya. Koyayım. Bıçak da çok güzel ha. Elimden uçacak gibi hissediyorum.
Gel bir bıçak gel. Gel bir bıçak.
Gel gel ama tüm yandı. Neredesin?
Alışırsın zamanla.
Zamana diyorsun.
Kanka tabii ping server sende olduğu için ping'den dolayı vurdun yani net.
Uy, yat aşağı. <laughs> Tabii tabii. Yani çok da ping farkımız yok aslında aramızda.
Net. Hiç yok. 0'a 81. 81 ilimizin şerefine.
Bence gayet adil ve eşit. Ben bir sıkıntı göremedim.
Yok abi anlatamam.
O Negev videosunu unutmadım yalnız. <laughs> Hani adaletten bahsetme bana.
Onu sen hak ettin.
İşte onun intikamı olaraktan bu videoyu çekiyoruz ve sen... O ne?
<laughs> Ya kanka
<laughs> Baktım Zeus da geliyor üzerime ya.
hile yaptın. Arkadaşlar sayılsın mı sayılmasın mı? Yorumlarda belirtin. Hile yaptı.
İlk Zeus'u sen sıktın ama sen bilirsin.
Net. Ben attım mı? Ben attım mı? Seni Zeus'la öldürmedim.
Attın, attın, öldüremedin.
Sen beni Zeus'la öldürdün.
Öldüremedin. Ben yanlışlıkla öldürdüm.
Sen beni Zeus'la. Oğlum o önemli değil. Sen öldürdün mü?
Tamam hadi vur bir tane hadi al.
Öldürdün. Ya yine bıçak attı ya.
Biraz bozuk galiba benim bıçak ya. Hadi gel bir tur öldür hadi. Hadi gel. Tamam hadi gel. Ağlama.
Bence bitsin artık ya. Bence bitsin artık ya. Ben acı çekiyorum. Bitsin. Kazandım.
Çok mu acı çekiyorsun?
Kasalarını açabilirsin.
Pes ettin yani.
Evet. Pes ettim.
Evet gördüğünüz üzere Aludhx'e biat ettirdik.
Kolaydı.
<laughs> Kasa açılımına geçelim.
Neyin aç da ben de göreyim.
Yok. Evet aludhx'e birazcık kişi yaşattığımız için 3 kasa da bana kalıyor. Hemen kasaları açalım.
En azından umarım güzel bir şey gelir. Sonuçta Gaben kazanacağına GRI kazansın.
Hadi bu o zaman böyle dediğin için sırf senin açmana izin vereceğim. Seç bir tanesini.
Tamam. Üçün biri benim.
3'ün biri senin. 3'ün birini yolladım.
Bıçak geldi. ESC bas dediğimde bas yine.
Tamam.
Bak izle. ESC. Oy!
Oğlum yeni bıçak mı? Baya güzel.
Yeni. Biraz büyük ama.
O zaman bundan bunu yapıyoruz. 2'nin biri. Bu sefer güzel bir şey gelecek.
Deagle Prestream.
Printstream'i aldık gittik. Aldık gittik. Evet.
Of.
Bana acı çektirdiğine ve benzer bir şey.
<laughs> Hiç istemiyorum ya.
Biraz seçmek ister misin? He. Hemen hızlıca açalım.
Gelsin abi.
Evet. Evet. Mükemmel bir atlayış. E-sporcu.
E-sporcu silahı.
E-sporcu. Neymiş? Görevde kullanılmış.
Botları da çok kötü. Botları da çok kötü.
Yapacak bir şey yok. Hani Gaben iki yüzümüze güldü. Tekrardan attı bizi. Gaben yapacağın kasaları ona koyayım.